C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, meclisin kendisine tahsis ettiği çakarlı plaka hakkını bir iş adamına devrediyor. Ki o iş adamının beş oteli bulunuyor. İş adamı kendisi yakın arkadaşım aracı bana güvendiği için verdi diye açıklama yapıyor. Yani itiraf ediyor. Arkadaşlığı da şuradan. İş adamının avukatı Ali Mahir'in eşi. Foyası dökülen Ali Mahir özür dilemek yerine üste çıkmaya çalıştı. Olayı ortaya çıkaran gazetecilerin gözaltına alınmasını istedi. Ayrıca bunlar hakkında suç duyurusunda bulunduğunu söyledi. Geçenlerde bize de manşetimizden dolayı dava açmış. Eski milletvekili Barış Yarkadaş anlattı. Milletvekillerine normalde iki çakarlı araç plakası tahsis ediliyormuş. Ama Ali Mahir'in dört çakarlı plaka hakkı varmış. İkisi vekillikten, ikisi de grup başkan vekilliği olmasından dolayıymış. Grup başkan vekillerinin yakıt harcamalarının hepsi T B M M tarafından ödeniyormuş. İsterlerse dünyayı dolasınlar, hiç fark etmiyormuş. İkinci çakarlı araçla vekillerin çocukları okula götürülüyormuş. Bazı milletvekilleri çakarlı plakalarını para karşılığı kiralıyormuş. Ve bu mecliste bilinmeyen bir şey değilmiş. Yolsuzluktan, haksızlıktan, usulsüzlükten, iltimastan dem vuran milletvekillerinin hali böyle. Millete ne diyelim?